Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber G T A beşin beşinci bölümüyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız en son e, bizim Lamar'la e, adam kaçırmıştık ve e, burada kalmıştık. E, şimdi buradan M görevine gidelim ve devam edelim. Tabii ki bu Van'la gitmeyeceğiz. E, hemen şöyle Comet'i çağıracağım. Comet. Evet, Comet'i çağırdık. Hemen gidelim.
Wow, nice car back.
Evet, Michael'a doğru gidiyoruz şu anda. Yine Comet'imizle gidiyoruz. Arkadaşlar bu bölümlükte e, alt, alt yazılar Türkçe'de hiç hala script güncellemesi gelmediği için e, atamadım. Bu arada arkadaşlar bir tane G T A San Andreas videosu attım. E, onu izlemeyenler e, izlesin yani. İzleyebilir. İzlesin demeyelim de Emre gibi olmasın. E, izleyebilir yani, kanalımda mevcut şu anda video. Anana çarpıyordum. Evet, şöyle Michael'a doğru akalım. Hop, ters yönden akalım hemen. Hop şöyle. Geçirin abi, geçirin. Hop baba. Orada silahımız var mı la? Yani bir tane pistolümüz var. Tamam. Yani olamaz. Hop Allah. Arkadaşlar geçen bölümde yaptığımız kazayı biliyorsunuz zaten, şurada yaptık. Abi ona biçim bir kazaydı ya. Allah Allah. Evet, devam ediyoruz şu anda. Geldik bu arada. Az kaldı. Allah. Lan her yere çarpıyoruz. Bu ne ya? Allahu Ekber. <laughs> Oğlum yeter lan. Teker patladı lan. Niye acaba? Neyse, Michael'ın evine geldik gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl bir görev bizi bekliyor. Oha. Ah, oha, adam kim lan? Hey, bu adam senin e, yatağında ne arıyordu? Beni aldatıyorsun falan dedi. Lan Michael aldatıyor lan adam. Hey sen. Durdur onu. Çekiliyorum lan. Michael sakin ol. Ne oluyor adamım? Bir yanlış anlama var. O adamı benim e, yatağımda yakaladım. Gelir misin benimle? Hadi gidelim. Şu adamı yakalayalım. Lütfen onu öldürme falan dedi. Evet arkadaşlar. Michael'ın karısı, karımız yani, bizi aldatıyor. Şu adamla golf, e, tenisçiyle bizi aldatmış arkadaşlar. E, e, hemen şimdi onu yakalamamız lazım. Gel lan buraya. Aynen. Tenis, yani bak tenis hocası. Tenis hocası. Aynen. Yaka, ananı avradını sikeyim yeter ha.
Aa, bas. Adam kaçıyor, adam kaçıyor, bas. Bas reis, bas reis. Hop, geçtim. Lan oğlum gel gel, nereye kaçıyorsun? Gel buraya gel, bak bak. Abi hepsi benim önüme kırıyor, anlamıyorum ki. Lan oğlum çocuk çocuk. Amına koyduğum seni. Yürü git lan.
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
Kanyon evlerinde falan dedi herhalde. Onun evini biliyorum. Herhalde arkadaşlar evini biliyoruz biz onun. Evet, evini işaretledi zaten kendi kendine. Oğlum sen kimin karısını aldatıyorsun oğlum? Sen bizi tanımıyorsun herhalde. Gel gel.
Yeah, keep your eye out.
Aa, arabası burada.
Little prick's up there, look.
Aa, yukarıda. Eyvallah lan eşek gibi ha.
Asshole!
Hey yavşak.
Before we can settle our debt!
Oğlum seni çok pis yapacağım.
You got the wrong idea.
Yanlış anlama falan diyor arkadaşlar herhalde. Anlamıyorum.
There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Yeah, whatever.
I told you I'd comp the session, bud.
Well, there were a lot of
Sus lan yavşak. Evet, e, aşağı bağla dedi herhalde. Şu kolların birisine bağla dedi.
Backhand has come a long way, but sometimes it's gotta get
Hey man. Karım beni aldattıysa ben ne yapabilirim falan.
Come up there and practice on your face!
<laughs> Tabii ki de uyduruyorum. Lan senin az ev başına yıkacağım lan. Oğlum ev başına yıkacağım. Evet arkadaşlar, çekiciyi demire bağladık. Evini başına yıkacağız abi. Evini başına yıkacağız.
My wife, are you
I'm gonna stick up
Aa, bu da şeytan karısı. Şeytan tipini siktiğimin oğlu.
my bad.
Amına koyduğum.
How fucking magnanimous! May I please offer you my applause? You fucking motherfucker!
Orospu çocuğu.
And we'll see how you like when someone
Şimdi be iyi izle lan. İyi izle. Evine başına yıkmazsam.
You got the wrong idea.
İyi delilik yapıyorsun falan diyor herhalde.
Here we go.
Bas oğlum bas.
See what happens.
Ee, aa. Evini başına yıkacağım lan. Sen kimin karısını aldatıyorsun oğlum? Aa. Hop hadi. Son biraz kaldı. Arkadaşlar yeni demirler büküldü baya. Hop. Abo. Evi yıkıldı adamın. Abo. <laughs> Çüş. Adamın evini başına yıktık lan harbi.
Yeah!
Ee, amına koydum sen daha kim? Fuck man fuck.
Fuck his ass!
Amını siktik.
But was we really trying to pull that dude house off the fucking hill?
Evet. <laughs> Abi adamın evini başına yıktık ya. Yok böyle bir şey ya.
Maybe he'll keep it on The court and out of my watch.
Ya oğlum sen kimle uğraştığını bilmiyorsun ha.
That motherfucker.
Kimle uğraştığını bilmiyorsun. Nereye gidiyoruz? Eve mi? Michael Dawes, tamam. Allah, az daha çarpıyorduk. Hmm. <laughs> Aha bilin...
Mister DeSanta, what the hell?
Mister Santa, ne yapıyorsun?
That's not my bullshit.
O, o bizim evimiz değildi falan diye de.
Bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach.
Hey, sen daha kimle uğraştığını bilmiyorsun falan dedi.
Hiding there.
Telefonu bana ver. Hey sen öldün. Sen öldün falan dedi. Oh my god man. Sus sus, tamam sus.
We got some heavies on us.
Lan dur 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 dur.
You kidding me?
Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Bir saniye siper almam lazım.
Let's go.
Bir saniye bir saniye. Mermi mermi. Bat.
Uh-oh.
Tamam.
I got it.
Gel. Geber. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Kim kaldı abi?
If these are Mark Madrazo's boys, man, it's a lot more where they get.
Abi vuramıyorum lan.
Come on, kid.
Hı, geberdi oç. Canıma bak.
Book.
Canıma bak.
Okay, we go back to my ass, think about this.
Canıma bak. Gel gel.
Shit, you did good. I mean,
Aa, oğlum canıma bak lan oğlum. Oh, yemin ederim sıkamadım.
I appreciate the backup.
Neyse. Ee...
Are you sure I didn't hit?
Oh, sağ ol Franklin.
Go to a shooting range and work
Allah, geldik bu arada. Evet, yine arabanın amına koyduk.
aim before we go out again.
Ee, neyse.
Oh, fuck, man. Shit, you...
Oh, geldik. Uf.
Hey, thanks for the help out today, kid.
Çok güzel bir maceraydı.
I had no idea it was gonna get that hot.
Bana yardım için teşekkür ederim çocuk.
Pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit.
İnşallah sana bir şey yapmazlar.
I don't know what the hell's going on.
Aha.
Shit, I think we're about to find out.
Ananı sikeyim. Mafya geldi kardeş. Aa şeytan.
Do you know
Ananı sikeyim.
No.
Well, you? You? I think so.
Good.
I know who you are. I know where you live. Who are you?
I'm Franklin.
Franklin. Kimlik. Ehliyet mi dedi, öyle bir şey dedi.
Now,
Tamam, Franklin.
maybe you help Mister DeSanta here.
mister DeSanta'ya ben kimim de.
I think Martin Madrazo.
Martin Madrazo.
Now maybe give him a little of a background.
Heh, kim olduğumu anlat diyor.
Man, Mister Madrazo.
Adam mister Madrazo.
Mister Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because his witnesses came up missing.
Büyük bir adam. Ee, Meksikan Amerikan şey e, hapishanesine geçirdi falan diyor herhalde.
Smart kid.
Seni sevdim seni. Ee, Michael.
Michael, got a question for you.
Sana bir e, ceza masası alacağız. Uy.
Did you an architect?
E? Bu silah çektiler oğlum.
Wonderful.
Oğlum çok kötü lan.
In Vinewood Hill.
Çok çaresiz bir an. <laughs>
Banging my wife.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
Evini yıktın onun.
Get it straight.
Clearly.
Yeah.
Well, Natalia will need a hotel while you find
Neyse bir süreli otelde yap, yap, yatacaklar. Ödersin değil mi?
And I'm guessing the rebuild uh, will be
Otel odasını. Evet öderim. Evet, e, gerisini anlayamıyorum.
five million range.
<laughs> Eee
Of course.
Great.
hadi gidelim. Uf abi tükür ağzına sıçtımın köpeği.
Nice.
Amına kodumun orospusu. Siktim şimdi hepinizi. <laughs>
Damn, you all right?
İyi misin adamım?
Never better.
So what now?
Pes etmeyeceğim.
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement.
Evet.
Ah, oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs.
Evet arkadaşlar.
I only know one way to make money.
Abi hem karımızı aldatıyorsunuz. Baş, evinizi başınıza yıktık ama bu kötü oldu baya.
I'm gonna have to Lester.
Lester.
I think he's in town somewhere.
Hmm. Lester'a mı gideceğiz?
Track him down. Just give me a little alone time, all right?
Hmm.
All right, dog.
Görüşürüz adamım. Fuck my shit. <laughs> Evet. Ah be. Lan adamın gururu yıkıldı. Mission passed. Bitirdik arkadaşlar görevi. Ee,
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
hello.
Who's asking?
Who's asking?
Numara.
Who's asking?
Asking, asking.
You're awful cagey.
Nerede? Dead man. Ne diyorsun oğlum?
Even for a dead man, Michael.
Michael.
Ooh, you don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Marietta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You.
Neyse. Ee, şimdi Lester ve Michael görevleri var. Lester, Michael'a gidelim. Bir sonraki bölümde Lester'a gideriz. Ben Michael görevlerini çok seviyorum çünkü. Hemen şöyle e, Michael'ı işaretleyelim. Şöyle yapayım. Şöyle. Heh. E, Michael'a doğru, Michael Santi'ye doğru gidelim. Çünkü Michael görevlerini çok seviyorum. E, Lester görevini de bir sonraki bölüm yaparız. Çok güzel olur. Şöyle basalım abi. Bu arada bu Mike şeyin arabası. Ee, Michael'ın arabası. Zaten biliyorsunuzdur. Şöyle gidiyoruz. Evet. Doktor Friendly'yi arıyoruz.
Doc, hey.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Hey. Michael. Ha, beni dinle. Kitap.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know that.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
Ben anlamıyorum arkadaşlar.
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right?
<laughs> İngilizcem de o kadar iyi değil. Ben buraya niye girdim mesela anlamıyorum.
Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon.
Altyazı okurken dikkatimi veriyorum ya oraya. Yola bakamıyorum. Hop şuradan gidelim. Çekil lan göt. Sikerim ha.
Aa! Yani Michael görevine hop geldik bu arada. Şöyle girelim. Lan gelemedim. Arabayla mı girmem? Neyse. Yürüyerek girelim. Şöyle. Evet, eve geldik. Gün geçti. Bir gün geçti, evet. Bir gün sonra. Evimizde cipsimizi almışız. Televizyon izliyoruz. Evet, bir aile babası olarak. <laughs>
Do you even have a kid?
Evet, çocuğumuz küfür ederek oyun oynuyor.
You want just laugh or do
Çocuğumuzun sesinden televizyon izlemiyoruz. Ah Jimmy, ah. Ah şişkocum Jimmy'm benim. Gel buraya.
Damn.
Jimmy. Allah.
What you doing?
Ne yapıyorsun lan?
Nothing.
Really? 'Cause I keep hearing magnify this, suck cock that.
Gerçekten mi? Sadece oyun oynuyorsun.
What?
Git buradan.
You know, go watch your linear entertainment. Go watch porn.
Git sen televizyon izle. Git porno izle.
Just go.
Orospu çocuğu.
Shit.
Amına koydum. Sen babanım lan ben seni. Sen kime porno izle diyorsun?
Respectful little asshole.
I can't believe you did that. That's my T V.
O benim tip
You don't talk to me like that.
I can't believe you.
şeyimdi.
Mom was right about you.
Televizyonumda.
You don't know any better and you can't help it.
Annem annem seni aldatmakla haklı falan diyor herhalde.
You're an asshole.
Yeah, well, why don't you do something?
Orospu çocuğu.
Besides just stand.
Oğlum sen babanla nasıl konuşuyorsun la?
Why don't you hit?
Is that what you want, to be hit by your son?
Yeah. No.
Yeah, no, no ne?
I want you to do something. Besides, sit there, eating.
Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. And you know what?
Teşekkür ederim baba. Ay, e, oyun zevkimi siktiğin için.
I'm just trying to help you.
Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking T V. Nothing at all.
<laughs> Sen televizyon için benim T V'mi kırmak zorunda mıydın falan diyor. Ağlıyor.
I'm sorry.
Özür dilerim. Kanka.
I just wish we could do things together.
Yeah, what things?
Ben de çok sinirliyim abi.
I don't know.
Uh, walks, play ball,
Abim. Tümer abim. Vallahi sen benim abimsin.
You know I have bad plans.
bike ride then.
Sana biraz sesimi yüksek yaptım.
Bike ride. You want to go on a fucking bike ride?
Bisiklet sürelim.
Fine, fine, let's go on a fucking bike ride.
Gidelim bisiklet mi sürelim? Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim şu amına koyduğumun bisikletini sürelim. Hadi. Ah. Vallahi kafasını ezeceğim şişkonun ya.
A bike ride along Vespucci Beach?
Yürü lan. Yürü lan.
Okay, Dad, I got just the thing to show you.
Sıçtım. Hop ananı sikeyim. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Ee, bisiklet. <laughs> Bisiklet sürmeye gideceğiz oğlumla.
Today was going so well until you showed up, you know that?
Allah'ını seversen konuşma da otur ya şuna. Gidiyorum. Evet arkadaşlar. <laughs>
You know, you're lucky to even be allowed out of the house after that motorcycle.
Ee, gidiyoruz Jimmy ile bisiklet sürmeye.
What's the big deal? If anything goes wrong, you can just fake your death and start all over.
Hop.
If I'm hanging with you, I'm listening to my music.
Allahu Ekber. <laughs>
I'm listening to my music.
Arada geçerim sandım. Ee, bu arada adam öldürdük. Ee, bir şey değil, o kendi kendine kornaya basıyor.
How am I meant to develop my own moral sensibilities when yours are so Unbelievably fuck-faced. Don't push me. Seriously, some guys borrow your boat.
Evet, sahile doğru sürüyorum. Abi sikeceğim yeter ha bak.
Kidnapped.
Ölün lan.
You're driving like a psychopath, Michael. Do you realize that?
Allah Allah.
Or are you so high on your own outmoded sense of masculinity that you think this is normal? Shut your pie hole. I think we'll both be happier if we can spend
Hmm. Evet, mal mal konuşuyorlar, İngilizce anlamıyoruz o yüzden. Türkçe altyazı olmadığı için.
You think I've got learning difficulties, huh?
Abi yorumlara yazmışsınız Türkçe yazı indir bence.
Mirror, pal.
Arkadaşlar zaten ben size söylemiştim Türkçe altyazı script e, güncellemesi yüzünden yapamıyoruz diye.
No, not unless they're a smith boy or an ass-munching homo.
Ha, birkaç bölümlük öyle olmayacak. Adam gelmiş e, ilk otuz saniye indirmiş.
There was me thinking there's a witty banter arising from a sense of competition.
İlk otuz saniye e, izlemiş.
Witty?
Sonra gidiyor diyor ki e, T R yazı alt yazı indir bence.
And mowing someone down in the street. Hey, I never said you had learning difficulties.
Hasbinallah.
Well, I do, and you never cared.
Her neyse.
I just said that Doctor Freelander thought that maybe you had problems relating to people. Relate,
Hop. Çekil lan.
relate to my asshole, old man.
Evet, eski adam falan diyor bize.
We got a problem, asshole.
Evet, bisikletçiye geldik. Oğlum bak sus. Sus.
That's that settled.
Allah'ım ya Rabbim. Vallahi bir tane çekeceğim ama şunu görev mere iptal olur. Söverim. Neyse. Lan yürü artık yürü.
Two bites.
Hey. İki, bilgis iki bilgisayar diyecektim abi ya. İki bisiklet. Kardeşim ben bunları sürmem. Ben B M X sürerim. Sen de git şu hız bisikletini al da. Aa.
Get you to the end of the pier?
Oradan mı?
New T V.
Nasıl sürüyoruz? Şöyle mi? Şöyle yavaş yavaş sürelim. Evet, yarışıyoruz bu arada.
End of the pier. Fine. But if you lose, something with your life.
Gel la yarışak bebe. Oha, ondan, o bizden daha hızlı. Ama bize zıplama zıplama var oğlum. Nasıl zıplıyor, space'le mi?
My lungs are but humiliating you makes it all worthwhile.
Neneni sikeyim. Bas. Bas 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 bas.
You been in the ocean? Are you just dripping sweat?
Ha, yarışalım mı? Ha, gel gel bekle sen. Şişko patates seni.
I'm just waiting for my moment.
Biraz fazla sür de belki erirsin. Oç. Gel gel.
Yeah, we'll see if you're sexy when I'm
Neyse kusura bakma, ben şuradan kestirmeden gidiyorum. Aklında lanet, hadi bakayım.
You ain't the least bit.
Kestirme kestirme. Kestirme kestirme, aynen aynen. Oğlum o bizden daha hızlı lan. Parmağını indir lan. Selamünaleyküm. Geçtim seni lan, ne oldu şişko?
Please let this nightmare be over.
Hop hadi bakayım. Bas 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 bas. Oy canımızı zorluyor lan. Biraz yavaşlayalım. Biraz şöyle sürelim.
Neyse bas bas bas, bir şey olmaz, bir şey yok, bir şey yok, bas bas bas. Bas bas den den den. Evet arkadaşlar, huzurlu, çok huzurlu gerçekten. Ee, Los Santos sahilleri. Evet, Jimmy patatesi daha orada. Bu arada canımız azalıyor. Ee, çünkü çok hızlı sürüyoruz ya. Yoruluyoruz ve canımız azalıyor. İnsanlar e, geziyor çarşıda. Hop şöyle. Hop şöyle. Hava atıyoruz öyle. Bak şimdi. Gördünüz mü? Bu arada o patates daha orada. Hop biz geldik bile.
Ah,
Ah.
looks like you're buying your own T V.
Ah. Evet, T V sen hallediyorsun.
You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times.
Evet, güzel bir güzel bir zamandı.
Giving it my best shot. Come on, we're having fun, right?
Evet, nereye gidiyoruz?
It would be more fun if it sat on your face.
Ah, come on.
Ya, come on.
I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime?
Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht.
That's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on T V.
Tracy benim yatımı kaçırtmadı.
You don't talk about your sister that way.
Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon.
Kardeşin hakkında düzgün konuş. Ne?
What are you talking about?
Actually, it's all happening right out there.
Ne diyorsun oğlum sen? Şu yatı görüyor musun?
That boat that makes yours look like a refugee raft?
Orada.
You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs.
Fahişelik yapıyor.
This is the reason you brought me here, isn't it? Fuck.
Geldiğimizde seninle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar.
Dad, wait!
Tracy şuradaki yatta e, fahişelik yapıyor. Öyle dans falan ediyormuş. Şimdi <laughs> yata doğru gidiyoruz. Tracy'yi kurtaracağız. Yüz abi, yüz abi, yüz. Böyle derin derin daha da hızlı gidelim. Nefesimiz tam bittiğinde. <gasps> Evet, dal abi. Evet arkadaşlar, Tracy ve annesi abi, yok böyle bir şey ya. Anneli an, analı kızlı. Hep töbe töbe şey peşindeler ya. Allah Allah. Geliyorum. İyi ki de söyledi Jimmy. Yoksa ha, kurtaramazdım. Vallahi elimize giderdi. Evet geldik. Az kaldı. Hadi baba. Ulan Tracy. Ulan Tracy, ne yapıyorsun sen kızım ya? Çık şuradan. Gel buraya. Bak ne yapıyor bak, görüyor musun? Alkol olmuş. Thank you. Ah, çok güzel dans.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Take me out of here.
Hadi gidiyoruz.
Embarrassing me. These are my friends.
Arkadaşlarımla takılıyorum.
Embarrassing her, dude.
Evet takılıyoruz adam.
Porno here.
They shoot porno all over town.
Meğer siz pornocusunuz oğlum.
Mom rented our house to them last
Porno.
What?
Your house?
Yeah.
<clears throat> Oğlum sizi keserim lan.
Awesome.
Let's go.
Hadi gidiyoruz.
You think I do it?
Lan sus lan, yürü lan.
Hey, cool, man.
Hey adamı ner- kızı nereye götürüyorsun lan? Oğlum sen yürü. <laughs> Abi adamı denize attık lan.
You're such a jerk!
Sus lan, yürü lan.
Dad, you dumbass, these guys are serious!
Lan bin şuna.
So am I.
Gel lan buraya.
Motherfucker.
Aa orospu çocuğu gel buraya.
Now.
Lan bin şuna bin, adamlar geliyor aman koyayım bin. Ee, yarrağımı alırsınız, hadi görüşürüz.
God damn it! Go!
Aha onlar da arkamızdan geliyor. Oo ateş ediyorlar. Tamam bir saniye bir saniye bir saniye. Gel.
Shit, they're coming after us! Go into that outlet!
Dur yavaşladım.
My dad doesn't miss, so just like F off, please!
All right, all right.
Abi tut şunu.
Daddy, you just killed him!
Baba onu öldürdün.
Hey, don't worry. It's amazing what modern medicine can do.
Can't you see he's a psycho? Go away!
Oraya gitmemiz lazımdı. Şunu da bir öldüreyim. Bir saniye bir saniye bir saniye. Abi ölsene.
Turn around or he'll cap you too!
Babam ölsene. Lan sıkamıyorum.
Stop right there.
Run, okay? My dad's gone crazy!
Abi. Heh, kafasına yedi. Aptal orospu çocuğu.
Hello, precious cargo! They're both dead! I can't believe this!
Take a deep breath, baby. It's okay. I'm taking you back to your brother.
Bura mıydı lan? Ha ora mı? Aptal ya. İyi ki çıkmadım full.
I'm an accessory to murder!
No, you're not. You're an accessory to self-defense.
Hop şuradan. Tamam bir şey yok. Ya fişek ya. İkisini de öldürdük bu arada. Bugün eğimimde bir şeyler var ama anlamadım.
There he is! Jimmy, you D-bag!
Jimmy seni öldüreceğim.
You!
<laughs> Sen. Seni ya o sulusu piç orospu çocuğu.
He's the fucking asshole, okay?
<laughs> O da benim T V'mi kırdı.
Me to the beach.
Eh, hayırdır.
Beach. My skin.
So what, you send him out to spoil my day too?
I didn't know that he was gonna come get you. I just told him where you were.
Benim hakkımda ne söylüyorsun?
You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just
Deli şeyler yapıyorsun.
I'm getting a cab.
coming with you.
Benimle konuşmayın.
How about I just drive us home?
Hadi eve gidiyoruz. Hayatımın amına koydum baba diyor. Of of. İkisi de arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Mission Pursuit. Baba ve kızı. Evet arkadaşlar, ailemizin hepsi dağıldı. Dağılmadı da hepsi kötü işler peşinde. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hmm. Ve bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.